Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, adalet hizmetlerine erişimi güçlendirmek amacıyla yeni adliye ve adli tıp binalarının ülke genelinde yapımına devam edildiğini duyurdu. Tunç, bu yatırımlarla depreme dayanıklı, teknolojik altyapıyla donatılmış yapılarda kesintisiz hizmet sunmayı hedeflediklerini söyledi. Bakan Tunç, adaletin yüzyılını güçlü temeller üzerine inşa ediyoruz diyerek fiziki kapasitenin artırılmasının adalet hizmetlerinin kalitesini yükselteceğini vurguladı. Adalet Bakanlığı 2025 yatırım programında 31'i inşaat halinde olmak üzere 68 adliye, 7 adli tıp binası, 1 personel eğitim merkezi, 1 denetimli serbestlik binası ve 1 çocuk adalet merkezinin yer aldığı bildirildi. Tunç, hukukun üstünlüğünü esas alan hızlı ve öngörülebilir bir adalet sistemi için yatırımların kesintisiz şekilde sürdürüleceğini ifade etti.
Yargımızın işleyişini daha etkin hale getirmek, adaletin tesisi anlamında, güvenilir adalet sisteminin tesisi anlamında gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz.
Türkiye yüzyılını adaletin yüzyılı yapmak için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz sözleriyle projelerin devam edeceğini kaydetti.